Ben vuruldum. Vuruldum be sofi. Yıprandı dürtülerim. Davam, sevdam, hatta kavgalarım bile. Kaybolan hayallerimin intikamı gibiydi hayat. Onlar sermaye yaptı. Bozuk para, bozuk para gibi harcandım be sofi. Çok garip kaldım. Bir tarafım yarım, her tarafım yarım. Hayatım, sessizliğim, sensizliğim, susturulmuşluğumun yansıması gibi. Soğuklar da üşüttü be sofi. Güneş yaktı kavurdu hep. İşte bir tarafım yine yarım. Gülemedim ki sofi. Dikeni de yoktu aslında. Ama gül bile battı. Ağlayamadım da. Kokusu bile bir tuhaftı. Sanki, sanki kan kokuyordu. Ölüm gibi. Hep bir tarafım yarım. Biliyor musun sofi? Artık okumaktan yorulduğum, yorgun, bıkkın, çaresiz, yordun be hayat. Senin bende her şeyin yarım. Şefkatin, sevdan, sevgisizliğinde zaman bile yarım. Bak işte ben yine yarım. Ah, ah be sofi. Nedense hep sert esti aslında. Kurutulmuş yapraklarıma rüzgarlar kimi zaman uçuşturdular beni. Gözlerden kayboldum. Çoğu zaman da kayboldum. Kimi zaman bir yarım ay misaliydim. Bulutların arasında kayboldum. Karanlıkları da zorladım. Ama yine bendim, bir tarafı yarım. Bir martı gibiydim çoğu zaman. Güneş parlak, rüzgar çok yumuşak, meltem eserdi düşüme, ılım ılım. Ama kanatlarımdı yorgun olan. Dalamadım ki o mavi enginliğe, serinleyemedim. Olmadı. Yapamadım be sofi. Bak yine boşa düştü umutlarım. Ben yine yarım. Bazı zaman bir orman kulübesiydim. Oradaki ağaç uğultuları idi umutlarım. Hani rüzgarlarıma da bırakmıştım kendimi. Korkularımın terlettiği vücut salgılarımda idi kokun. Hissettim, istedim ve çok bekledim. Sen yine yoktun, gelmedin. Ben yine yarım.
Özledim baharı. Sen de özlerdin. Biraz da menekşe kokusunu. Ihlamurlar kıskanırdı ya. Güneş de gülücükler dağıtırdı. Ah Sofi, ah. İşte ben yine yokum. Ben yine yarım. Küçücük olsa da serçe kadar bir aslan sevdası sardık yüreğimize. Ne gidenleri üzdük, ne de gelenleri. Yüreklerimizi yıprattık be Sofi. Çareleri aradık gölgelerinde. Yine de hem sevdik hem de sevildik. Hem de Allah'ına kadar. Şimdi yine yoksun, ben yine yarım Sofi.